Kendisinin, Ederson'un zaten pek çok fazla çözüm üretebilecek yetisi var. Şuradan buradan vursa topa Samandıra'nın girişine kadar atabilir. Gerçekten bu anlamda çok güçlü bir oyuncu. Bizim pek çok farklı çözümümüz var aslında oyun kurulumunda. Bazen kısa oynuyoruz, bazen rakibimizi üstümüze çekip uzun top oynuyoruz, bazen de direkt uzun top oynuyoruz. O birazcık bizim hangi oyuncularla oynadığımıza veya rakibimizin nasıl oynadığına veya o anki pozisyona göre değişebiliyor ama Edi gerçekten çok yönlü bir oyuncu. Gerek kısa pasları, gerek orta mesafedeki pasları, gerek uzun mesafedeki pasları çok iyi atabiliyor. Biz de ona sahip olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Kendisi bizim için önemli bir silah. Tabii ki biz topa çok fazla sahip olmak istiyoruz. Topa sahip olmak istediğimiz için de geride cesur olup kısa oynuyoruz çoğu zaman. Bunu yaptığınız zaman hatalar da yapabilirsiniz. Beşiktaş ve Rizespor maçlarında yediğimiz gollere bakacak olursanız aslında %50-50 diyebileceğimiz durumlar. Eğer Fred orada topu kazanabilse, daha uzun bir şekilde topu kontrol edebilse veya faul olmasa biz tehlikeli bir atak yapacağız. Ama tam tersi olduğunda rakibimiz tehlikeli bir pozisyon üretebiliyor. Dolayısıyla futbol bu şekilde ama demin de belirtmiş olduğum gibi Edi'ye sahip olduğumuz için mutluyuz.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Teknik direktörümüze teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Enjoy.